Klas Forex Araştırma Geliştirme Departmanı'nın hazırlamış olduğu gün ortası yayınından herkese merhaba. Günün ilk yarısı Almanya ve Euro bölgesinden gelen imalat PMI verileri negatif yansırken Powell'ın varlık alımı azaltımına dair yaptığı açıklamalar ABD dolarına katkıda bulunuyor ve Euro dolar paritesinde yükselişler sınırlayıcı kalıyor. Alıcılı ataklar tekrar parite tarafında ön plana çıkarsa 1.1386 direncini ve düşüşte 1.13 desteğini hedef alabiliriz. İngiltere tarafına geldiğimizde ülkede imalat sektörü PMI verisi Kasım ayında beklentilerin altında açıklanarak %58.1'e revize edilirken ihracat satışları 3 ay üst üste düştü. Dün 2020 Aralık ayından beri en düşük seviyelere gerileyen sterlin dolar paritesinde kazançlar sınırlayıcı kalmaya devam ediyor. Yükselişte 1.34-33 direncini ve düşüşte 1.31-38 desteğini takip ediyor olacağız. Yurt içine geldiğimizde ise Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın dün TRT yayınında faizle ilgili söylemleriyle tüm zamanların en yüksek seviyesine ulaşan dolar TL kuru bugün yine Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın piyasaya döviz satım yönünde doğrudan müdahale etmesiyle 13 liranın altına gerilese de tekrar yükselişini sürdürmeye devam ediyor. Alıcılı ataklar kur tarafında devam ederse 13.70 direncini ve geri çekilmelerde 12.96 desteğini takip ediyor olacağız. Altın tarafına geldiğimizde FED Başkanı Powell'ın Senato Bankacılık Komitesi'nde tahvil alım azaltımı sürecini birkaç ay erken bitirmeyi değerlendirebilecekleri açıklamasıyla ABD doları desteklenirken bu şahin tutum karşısında ons altın daha da baskılanarak 1800 doların altında fiyatlamasını sürdürüyor. Düşüşün devamında 1777 desteğini ve alıcılı ataklarda 1795 direncini takip ediyor olacağız. Petrol tarafına geldiğimizde yeni omikron varyantının ekonomik beklentileri negatif etkilemesiyle petrol fiyatlarında satış baskısı devam ediyor. Bugün gerçekleşecek ABD ham petrol stokları verisi öncesi 70 doların altında baskılamasını sürdüren WTI için düşüşte 67.51 desteğini ve yükselişte 70.96 direncini takip ediyor olacağız. DAX endeksi aşağı yönlü momentumunu sınırlandırarak haftanın 3. gününe bir miktar alıcılı başladı. Yukarı yönlü hareket devam ederse 15.605 direncini ve geri çekilmelerde 15.160 desteğini takip ediyor olacağız. Son olarak Bitcoin tarafında koronavirüs üzerindeki panik atak havası, Powell'ın enflasyonun geçici olmayacağını kabul etmesiyle aylık kapanışını 57.000 dolar civarında tamamlayan Bitcoin yeni günde dar bir bant aralığında şu an fiyatlamasını sürdürüyor. Olası yükselişlerde 58.100 dolar direncini ve geri çekilmelerde 54.500 dolar desteğini takip ediyor olacağız. Günün devamında herkese bol kazançlı işlemler dileriz.